IPL lazer tedavisi nedir? Kimlere uygulanır? Klasik kuru göz tedavisinde kullanılan suni gözyaşları gözyaşının sadece su tabakasını içermektedir. Eğer yağ tabakasındaki bir eksikliğe bağlı olarak bir göz kuruluğunuz varsa bunlar sadece geçici olarak semptomatik rahatlama sağlar. Yağ eksikliğini gidermede kullanılan sıcak kompres ya da kirpik dibi temizliği gibi tedaviler gündelik hayatta çok pratik değildir ve sınırlı etkin iyileşme sağlarlar. Kuru göz için uyguladığımız en güncel tedavi yoğun ışık tedavisi de dediğimiz IPL'dir. Gözyaşındaki tıkalı bezlerin kanallarını açarak gözyaşının kalitesini arttırır. Aynı zamanda kirpik dibi iltihabının sık bir nedeni olan Demodex dediğimiz parazitleri de azaltır. Bu tedavi gözyaşı yağ tabakasının kalitesini arttırarak göz kuruluğuna kalıcı bir çözüm sağlayan ve aynı zamanda damla ihtiyacını azaltan tek tedavidir. IPL tedavisi tamamen ağrısız bir tedavi yöntemidir. Gözler koruyucu bir gözlükle kapanır ve alt kapaktaki 5 tane tetik noktasına yoğunlaştırılmış ışık tedavisi uygulanır. Tedavi yaklaşık 15 dakika sürmektedir ve gözünüzün durumuna göre 2 veya 4 seans arasında uygulanır. Tedavi etkinlik süresi ise ortalama 6 aya kadar sürmektedir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.